Herkese merhabalar. Bugün Rus salata tarifiyle geldim. Hemen yapılışına geçiyoruz. dört tane havuç, dört tane patates, dört tane yumurta ve üç yüz gram bezelye haşladım. Birleştireceğiz hepsi. Bakın hepsini bir, bir küçük küçük doğradım. Birleştirelim. üç yüz gram bezelye var burada. Hindi jambon var. Yeşil soğan, dereotu, karabiber, tuz ve mayonez ekliyoruz. Ve bakın bizim salata hazır. Misafir mi bekliyorsunuz? Yarım saatte gerek yok. Hemen haşlıyoruz, birleştiriyoruz, hazırdır. İnanılmaz bir güzel salata. Hoşça kalın. Bay bay.